Evet arkadaşlar, 7. sınıf kitabımızdan da sorulara bakıyoruz. İlk soruya baktığımızda aşağıda bazı yazım kuralları verilmiştir diyor. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Bu kurallara göre demiş cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır? 3 kural 4 cümlemiz var. Cümlelere birer birer bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilkine baktığımızda kedimiz bütün akşam tespihin kopan boncuklarıyla oynadı. Burada boncukun büyük yazıldığını görüyoruz. Fakat cümleye baktığımda boncuğun bir, yani kedi ismi olabilir. Fakat burada bir kedi ismi değil, tespihin kopan boncukları. O yüzden büyük yazılması, büyük harfle başlaması hatadır. Burada birincide hata var. İkinciye bakıyorum. Sahibini ay ışığında tanıyamayan boncuk havlamaya başladı. Evet, burada boncuk bir köpek ismi olarak kullanılmış. Havlamaya başladı. Ne diyordu kuralımız? Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Dolayısıyla burada büyük harfle başlaması doğru. Herhangi bir yazım yanlışı yapılmamış. Üçüncü cümleye baktığımda boncukları anneler günü için saklıyorum. Evet, burada anneler günü var. Ne diyordu? Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Dolayısıyla burada Anneler Günü'nün A'sının da G'sinin de büyük yazılması lazım. Büyük harfle başlaması lazım. O zaman cevap şıkkını buldu arkadaşlar 1-3. Fakat biz diğerlerine de bakacağız. Cumhuriyet Bayramı coşkuyla kutlandı. Evet, bu aynı kural geçerli arkadaşlar. Anneler Günü, Cumhuriyet Bayramı, bunlar aynı üçüncü kuralla ilgili. Dolayısıyla Cumhuriyet ve Bayramı'nın büyük yazılması doğru, büyük harfle başlaması doğru. Cevap olarak yanlışlık 1-3 diyoruz. B şıkkını işaretliyoruz. Bir diğer soru arkadaşlar. Yine büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili bazı kurallar verilmiştir diyor. İşte dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Bu kurallara göre demiş. Evet, aynı durum burada da var. Cümlelerinin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bakıyoruz, Anneler Günü'nde annesine bir şey almayı akıl etmemiş mi? Bir öncekinde öğrenmiştik. Anneler Günü'nün büyük yazılması gerekiyor. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı var. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anlama ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar kuralına gerek. İkinci cümlede İstanbul Boğazı Asya ile Avrupa'ya ayırır. İstanbul Boğazı ne diyordu? Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz zaten belirtmiş boğazı. Büyük harfle başlar diyor ve büyük harfle yazılmış. Asya ile Avrupa'da da bir sıkıntı yok. Dolayısıyla ikinci cümlede herhangi bir yazım yanlışı yok. Üçüncü cümleye baktığımda bu doğa harikası gölde yüzüyor. Göle Tırman Deresi'nin döküldüğü yerde balık avlıyordu.
Tırman deresi, dere, işte az önce baktık göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren bu ve benzeri kısmında dere de var. Bu coğrafi oluşumların hepsi büyük yazılıyor. Tüm harfleri büyük yazılıyor. O yüzden D'nin büyük yazılması gerekiyor burada. Ve bir hata oluşmuş. O zaman 1-3 hatalı diyoruz. Dördüncüde Türkçeyi ana dili gibi konuşuyordu. Evet arkadaşlar, burası bazen bize sıkıntı yaratıyor öğrencilerde. Nasıl bir sıkıntı yaratıyor? Türkçe kelimesi özel isimdir. Y'yi ayırmamız gerekir diyorlar öğrenciler. Fakat Türkçedeki Ç yapım ekidir. Irk isminden dil ismi yapmış. Yapım eki alan veya ler çoğul eki alan sözcükler bu şekilde o ekler ve ondan sonra gelen hangi ek olursa olsun ayrılmıyor. Dolayısıyla burada Türkçenin yazımında herhangi bir sıkıntı yok. Cevap 1-3 C şıkkı oluyor. Evet, bu da son soru arkadaşlar. Tabelalarla ilgili bir soru. Şimdi soruya baktığımda tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar diyor. 3 tane levha verilmiş. Bu açıklamaya göre levhaların hangilerinde yazım yanlışı vardır? Birinde var demek ki. Ama şıklarda 1-3 ve 2-3 de var. Yani ikisinde de olabilir. Birincisi çiçeklere basmayınız. İşte ilki hemen. Kelimeler diyordu arkadaşlar. Tamamen yani tüm kelimelerin ilk harflerinin büyük yazılması gerekiyor. Basmayınızın B'si küçük yazıldığı için bir de bir kere yazım yanlışı var. Okul kütüphanesi demiş. Okul da büyük, kütüphane de büyük. Her ikisi de büyük harfle başladığı için herhangi bir sıkıntı yok. Beşinci sokak demiş. Beşinci rakam. Sokak yine büyük yazılacak. Büyük yazılmış. Dolayısıyla bunda da bir sıkıntı görmüyoruz. Çiçeklere basmayınızdaki hatadan dolayı cevap A olur. Evinizde kalın arkadaşlar.